Elmas ablaya bir alkış.
İlk defa kızıma e, şiir okuyorum. <laughs> Çok enteresan. İlk göz ağrım, güzel kızım Emel'im. Sana, sana sözcüklerle ifade edemem sevgimi. Öyle çok seviyorum ki seni. Mutlu yıllar diliyorum. Güzel gözlü prensesim benim. Senin için dünyaları yıkarım. Yukarıdaki gökyüzündeki yıldızları ayağına takarım. Sen mutlu ol diye kırk sene ağlar bir gün gülerim. Yeter ki, yeter ki mutlu ol. Emelim benim. Senle, senle o kadar çok gurur duyuyorum ki sözcüklerle anlatamam bunu. Mutlu ol bebeğim. Öyle mutlu ol ki bütün senelerin güzel geçsin senin. Ağlama kömür gözlüm, çok seviyor annen seni. Mutlu yıllar diliyorum. Ömrün hep güzelliklerle geçsin. Seni çok seviyorum. Sol yanım acıyor bugün. Çünkü kızım yanımda değil. Sağ yanım kanıyor. Gözlerinde, gözlerinde sevgi benim. Bugün, bugün mutluluk benim. İki kızım var. Biri Dilaram, biri Emel'im. İkisini de, ikisini de çok seviyorum. Birbirinden ayırt etmiyorum. Onlara güzellikler diliyorum. İkisini de seviyorum. Teşekkür ediyorum.